West T V'den herkese merhaba, hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra yeniden birlikteyiz. Bugünkü konuğumuz Creditwest Bank e, Alternatif Dağıtım Kanalları bölümünden Şerife Komut. Şerife Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şerife Hanım, bugün sizinle dijital limitten konuşacağız ama öncesinde e, dünyamız ve ülkemiz değişik bir dönemden geçti.
Hı hı.
Bir pandemi dönemini geride bıraktı. İnşallah bırakmışızdır. E, bu dönemde, bu döneme bankacılık ve dijital bankacılık açısından bakarsak Creditwest nasıl bir dönemi geride bıraktı?
Yoğun bir dönemdi hepimiz için.
Evet.
Gerek şubeler için, gerek bizler için, gerek dijital bankacılık için yoğun bir dönemdi. Hiç alışık olmadığımız, hiç hazırlıklı olmadığımız bir dönemin içerisinde bulduk kendimizi. Ama tabii burada dijital kanallarımıza yaptığımız yatırımların, geliştirmelerin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gördük. Bu sayede müşterilerimize kaliteli hizmet verebilmek için şubelerimiz de dijital bankacılıkta çok aktif bir şekilde çalıştı. Geniş ürün yelpazemizdeki hizmetlerimizi, servislerimizi artırdık talepler ve beklentiler doğrultusunda. Böylelikle bizim için yoğun ama bir o kadar da tatmin edici bir dönem oldu. Çünkü müşterilerimizden aldığımız geri dönüşler pozitif yöndeydi. Yani genel olarak iyi bir dönem geçirdiğimizi düşünüyorum. Zorladı bizi ama iyi bir dönem geçirdiğimizi düşünüyorum.
E, dijital limitle ilgili daha önce bir röportaj yapmıştık sizinle. E, izleyicimiz hatırlamayabilirler. Kısaca bir dijital limitten, Local Pay dijital limitten bahsedecek olursak neler söyleyebiliriz?
Tabii dijital limit sanırım geçen programda bahsetmiştik. Dijital limit sadece Local Pay üzerinden harcama yapılabilecek bir limittir. Dijital limiti iki bin T L'ye kadar herkese veriyoruz şu anda. Dijital limitle beş yüzü aşkın üye işyerimizde diledikleri gibi alışveriş yapıp harcama yapabiliyor müşterilerimiz.
Peki, e, en can alıcı sorumuz, nasıl başvurabilirler? Şimdi pandemi dönemini geride bıraktık ama tabii ki yine tedbiri elden bırakmamak lazım.
Hı hı.
E, hele de öyle bir şansımız varsa.
Tabii.
İnternetten başvurulabiliyor dijital limite. O aşamalardan e, nasıl bir aşamadır bu başvuru? Ondan bahsedebilir misiniz?
Tabii daha önce pandemi dönemi öncesi ve sonrası diye ayırıyoruz artık.
Evet.
Pandemi dönemi öncesinde şubeye gelerek bir takım evraklar doldurmaları gerektiğini daha önce bahsetmiştik zaten programımızda. Pandemi döneminde bahsettiğim gibi hani ihtiyaçlara karşılık bir takım geliştirmeler yaptığımız konulardan bir tanesi de internetten başvuruydu.
Evet.
Şu anda dijital limite başvurmak isteyen müşterilerimiz internet bankacılığına girerek ana sayfada bulunan Local Pay Dijital Limit'e başvurarak hızlıca bir şekilde dijital limitlerini edinebiliyorlar ve diledikleri gibi harcayabiliyorlar.
Harcayabiliyorlar. Çok güzel. Peki toparlayacak olursak neler eklemek istersiniz?
Eklemek istediğim, yani dijital bankacılığın ne kadar önemli olduğunu, ne kadar da küçük bir ada olsak, şube bankalarımız olsa da dijitale yatırım yapmanın ne kadar önemli olduğunu bir kez daha anladık. Yeni müşteriler edindik. Daha önceden hep şubede işlemlerini yapan müşterilerimiz dijitale kaymaya başladı. Bunun rahatlığını, aslında ne kadar zaman kazandırdığını vesaireyi gördü. Böylelikle eminim daha çok kullanmaya başlayacaklar.
Devam edeceklerdir, evet.
Yani faturaları için kendilerini işte sağlıklarını riske atıp şubeye gelmek yerine internet bankacılığını evde hızlıca ödeyebileceklerini gördüler. Veya işte kredilerini, hesaplarını vesaireleri takip edebileceklerini, para transferi yapabileceklerini, bunları ev rahatlığında yapabileceğini gördü birçok müşterimiz. Veya maaşını herhangi bir yakın A T M'den çekebilir, şubeye gelip sıra beklemesine vesaireye gerek olmadığını gördü. Yani aslında bu dönem birçok insan için dijitalleşmeye bir adım gibi bir şey oldu. O yüzden pozitif yönde ilerlediğimizi düşünüyorum. Hem kullanıcılarımız, müşterilerimiz hem de biz.
Peki e, bu dönemde dijital bankacılığa adım atamayan, öncesinde veya bu dönemde atamayan müşterilerimiz de vardır. E, şu anda evlerinde oturarak hatta e, nasıl başvurabilirler dijital bankacılık dünyasına adım atmak için?
Kolaylıkla bankaya ulaşarak müşteri numaralarını edinebilirler. Müşteri numaralarıyla birlikte Notifier, Local Pay, mobil bankacılık, internet bankacılığına giriş yaparak birçok hizmetimizden yararlanabilirler. Bunlar fatura ödemesi olabilir, para transferi olabilir, döviz alım satımı olabilir veya Local Pay kullanarak evlerinde kolaylıkla temassız, sağlıklı bir şekilde ödemelerini gerçekleştirebilirler.
Şerife Hanım, çok teşekkür ediyoruz bu yoğun döneminizde bize zaman ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Bugünlük programımızın sonuna geldik. Yeniden birlikte olmak üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.